Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Toon Nation Airdrop'undaki son durumu değerlendiriyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Videonun başında şöyle bir hatırlatma yapmak istiyorum. Hatırlarsanız geçtiğimiz günlerde elliden fazla projeyi topladığımız bir video yapmıştık. Ve o videonun içerisinde bu projeye katılmış olmamıza rağmen eklememiştik. Çünkü projenin hem kullanıcı sayısı çok azdı hem de topluluk odaklı gideceğini söylediği halde saçma bir yol haritası şeklinde ilerliyordu diyebilirim. Ama bugün e, kendi bir duyuru kanallarına bakayım dediğimde yirmi Kasım'da, yani iki gün öncesinde, dün değil ondan önceki gün bir duyuru atmışlar ve December ikide, yani iki Aralık iki bin yirmi dörtte farmın kapanacağını ve ondan sonrasında yavaş yavaş T G sürecine gireceklerini söylemişler. Hani e, belki kasanlarınız vardır, devam edenleriniz vardır. Bilgilendirmek amaçlı böyle bir videoyu paylaşmak istedim sizlerle. Projenin içerisine girdiğimizde hani e, şey açısından dediğim gibi kullanıcı açısından hala düşük bir kullanıcı, yani iki yüz bin barajında falan geziyorlar. E, mantık olarak zaten çok basit bir mantıkları vardı. Bildiğiniz üzere şurada e, nerede Play Game kısmından kendi şu bakiyesinden kasıyordunuz. Benim bakiye de maşallah şu rakamı ben okuyamam, yani oku deseniz okuyamam. Neyse. E, buradan kasabiliyordunuz ve buradan upgrade kısmından kendi seviyelerinizi yükseltebiliyordunuz. Ayın yirmi ikisi şey pardon ayın ikisi geldiğinde e, bu, bu kısımdaki coin farm işlemleri ve işte yükseltmeler vesaire, bunları yükseltmeniz hepsi kapatılacakmış. Dolayısıyla buradaki yükseltmeleri vesaire hepsini yapabilirsiniz. Eğer yapmadıysanız bakiyenizi arttırmaya da çalışabilirsiniz. Hani e, mantığına baktığınızda bu arada eğer e, hiç katılmadıysanız sıfırdan katılmaya değer mi? İnanın bilmiyorum ama değeceğini zannetmiyorum. Çünkü airdrop'ta sizin hem buradaki bakiyenizin, buradaki yükseltmelerinizin hem de şu e, şey kısmındaki, dur şurayı kapatacağız. E, home kısmındaki şeyiniz, e, ismi nedir? E, game bakiyeniz, yani şu diamond bakiyeniz önemli olacak dediler. E, diamond bakiyenizi arttırmak için earn kısmından hala şey yapabiliyorsunuz. E, görevleri vesaire tamamlayabiliyorsunuz. Yani yapmak isteyenler yapabilirler. Bugüne kadar en azından birazcık bile farmlamış olanlar en azından T G sürecinde bakarsınız üç beş bir şeyler verirler. Claim ederiz. Allah bereket versin deriz. Çekiliriz ama onun haricinde çok da hani şu aşamadan sonra katılmaya değecek bir proje değil gibi gördüm ben. Çünkü kullanıcı sayısı birazcık az gibi duruyor ve yani arttırmaya çalışmıyorlar da galiba. Neyse, bir de şöyle bir şey var. Siz bota ilk girdiğinizde bunu uyguluyor ama eğer yapmadıysanız wallet kısmından check rewards diye bir kısım var ve ilk girdiğinizde size aynı e, şeyde olduğu gibi, Dogs'ta olduğu gibi bir airdrop kısmı veriyor ve baktığınızda e, benim misal e, bizim so-, e, duyuru kanalımızdaki abone sayısından bana üç yüz on dokuz tane bu Diamond'dan verdi. altı yıldır Telegram'da olduğum için altı tane Diamond verdi ve premium olmadığı için hiç vermedi. Next dedikten sonrasında eğer buraya cüzdanımı bağlarsam hem yirmi tane Diamond kazanıyorum hem de e, eğer cüzdanımda Dogs veya Toncoin tutuyorsam e, bunlardan bana ekstra e, Diamond vereceğini söylüyor. E, isterseniz skip deyip geçebiliyorsunuz ama ben göstermek açısından şimdi sizlerle Ton cüzdanımı bağlayacağım.
Bağladıktan sonrasında direkt e, cüzdan bağlantımı da keseceğim bu arada. Bunu da baştan söyleyeyim çünkü kullanıcı sayıları az olduğu için hani ne olur ne olmaz güvenliğimizi almış olalım. Connect dedik, gördüğünüz gibi bağladık. Ondan sonrasında bir şu an kontrol etsin, bakiyemizi görüntülemeye çalışsın. Ha, görüntüledi. Ee, şu Ton Coin'den bana aa, çok vermiyormuş bu arada. yirmi sekiz tane Ton Coin var, on tane veriyormuş. Yani vermesen de olurdu sanki ama neyse. Sonrasında e, kendi şey avatar gibisinden bir şeyler seçtirebiliyor. Buradan isterseniz Dogs'u, Notcoin'i veya e, Ton'u seçebiliyorsunuz. Ben Ton'u seçmiş olayım. Ton iyidir, Ton adamdır. E, onun dışında zaten başka bir şey yok. Şuradan e, geri cüzdan bağlantısını vesaire de kesebilirsiniz. Ben dediğim gibi keseceğim sonrasında. Şu an burada kalsın da şeyden keserim. E, Telegram Wallet'tan direkt olarak keserim bağlantıyı. Ki kendimizi garantiye almış olalım. Şimdi dediğim gibi kullanıcı sayıları az olduğu için sağları solları belli olmaz. E, onun dışında zaten başka bir şey yok. Tıkladığınızda şöyle e, karaktere saçma bir şey eklemişler de gereksiz yani bunlar. Hani proje görünüş olarak aslında en başta güzel ilerliyordu ama sonrasını çok fazla beceremediler diyebiliriz. Yani sonrasında devamındaki süreçte e, iyi yönetemediler mi veya kul-, yeterli kullanıcı toplayamadılar mı artık orasını çok fazla bilmiyorum. Ama günün sonunda e, az bir kullanıcıyla hala yollarına devam ediyorlar. iki Aralık'ta da farmı bitireceklermiş. En azından dediğim gibi böyle bir güncelleme videosunu çekip sizleri bilgilendirmek istedim. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veyahut Telegram sohbet kanalımız üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.